Ata Demirer, Şebnem Bozoklu ve Levent Ülgen'in yer aldığı 2015 yapımı Niyazi Gül Dörtnala'nın televizyon ekranlarında yayınlanması üzerine gündem olan Demet Akbağ'ın hayatı merak edilip araştırılmaya başlandı. Filmde Sultan karakterini canlandıran oyuncunun özellikle ailesi merak edildi. Başından 3 evlilik geçen ünlü oyuncunun oğlunu görenler ise şaşıp kaldı. Demet Akbağ'ın oğlu için annesinin kopyası ne ara bu kadar büyüdü yorumları yapıldı. İşte Demet Akbağ'ın gözlerden uzak büyüttüğü oğlu. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ata Demirer, Şebnem Bozoklu ve Levent Ülgen'in yer aldığı 2015 yapımı Niyazi Gül Dörtnala'da Sultan karakterini canlandıran Demet Akbağ'ın hayatı merak konusu oldu. 23 Aralık 1959 tarihinde Denizli'de dünyaya gelen Demet Akbağ, Erenköy Kız Lisesi'nden mezun oldu. 1982 senesinde amatör olarak başladığı tiyatro hayatına Gönül Ülkü Özcan, Gazanfer Özcan Tiyatrosu ile devam etti.
Beşiktaş Kültür Merkezi'nin dışında kent oyuncuları Hadi Çaman, Yeditepe oyuncuları, Deve Kuşu Kabare, Dormen Tiyatrosu ve Orta Oyuncular gibi tiyatro topluluklarında çalışan Akbağ, 1997'de Bir Demet Tiyatro dizisinde yer aldı. Organize İşler, Hükümet Kadın, Eyvah Eyvah, Vizontele, Akrep, Sandık Kokusu ve daha birçok yapımda rol alan Demet Akbağ'ın özel hayatı da merak edildi. Başından 3 evlilik geçen Akbağ'ın kameralardan uzak büyüttüğü oğlunun son halini görenler şaşkınlıklarını gizleyemedi. Demet Akbağ'ın oğlu için annesinin kopyası ne ara bu kadar büyüdü yorumları yapıldı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.